Hepinize selamlar. Şimdi neden baştan başlıyorsunuz derseniz canım istedi, evet. Canım istedi. Tek cevabım bu. Evet. Baştan başlamayı canım istedi. Normalde o büyük canavardaydık. Bu arada part 2'de kalmıştım. Şimdi part 3'ü bu. Ha, video yüklemek için onca şey sildim yani. Bir like'ınızı alırım herhalde yani. 3 like gelirse bu videonun, bu oyunun ve bu şeyin sessiz hali gelecek. Evet. 3 like gelirse. Sadece 3 like. 15 like değil. 3 like. Sizden bunu istiyorum sadece. 3'ten fazla da atabilirsiniz tabi. Şuradan çıkabilirsem. Hı, tamam. Bir de var ya evde hiç kim, herkes yatıyor şu anda. Böyle bir video çekiyorum yani. Hadi bakalım. Haydi şimdi bunu bekleyeceğiz. Hı, geldi. Ne alaka? Abi ne alaka? Bu videonun siz halinde göreceksiniz oğlum siz. Hiç yenilmeden geçeceğim lan. O sırada yenilen ben. Yetiştim tamam. Ya. Böyle bir şey yok. Ya ama zaten bitireceğiz. Senin welcome. Yetiştim. Kır. Heh. Hop. Bundan sonra gelecek. Heh. Hadi ya. Hadi. Sonunda ya. Hadi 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 ya. Geç. Hadi ya Allah'ım.
Şarjım 15 oldu. Neden bilmiyorum. Ama tabletin kendisine sor. Tablet neden 15, şarjın 15 oldu? Tabletle konuşamadığı için cevap alamıyorum arkadaşlar. Ben ne saçma bir adam. Neyse. Size bir şey anlatırken var ya neredeyse şey oluyordum, ölüyordum. Ölseydim var ya şurada kendimi kafamı çarpardım. Koltuğa. Şu hatayı bilen var mı ya? Şu hatayı yapabilen tek ben miyim yani? Az daha gidiyordum. Hadi lan. Heh. 3 dakika olmuş. Uyan sen de. Allah'ım ya. Be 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 be. Yep, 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 yep. Part 2'sinde buralarda bir yerde kalmıştık. Gel lan. İnşallah yer yine de. Hadi. Attı. Huu, sıyrıldım. Oyun bir anda hızlandı lan. Çok iyiydi. Sen Dodge manyağı yapar. Oh yeah. At. Onu da at. Heh. Yiyemedi ya. Hop. Hop. Hadi. Hadi oğlum. Hayda. Hop yakaladım. Ya. İnanmıyorum. <laughs> Yenildim ya. Hadi Mevlüt ya, kendine gel. Tek de yapıyordun sen ya. At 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 at. Heh, attı. At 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 bir daha at. At at at. At at at. At. Heh, attı. Ah be yemedi. At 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 at. At at at. At lan. Heh, tamam. Öyle deriz. Seni şöyle bir dodge manyağı yapalım. At. Yemedi.
Gönderme iade olur oğlum. At. Yakaladım. At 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 at. Hadi lan bit artık. At. Yeşil at. Heh. Attım onu. Yapma. Oo, hadi. Hadi oğlum. Hadi. Hadi lan. Bir yeşil daha. Ye. Sonunda ya. Sonunda. Geber lan geber lan. Öl lan öl. Sonunda ya. Üf, sonunda ya. Kafam ağrıdı. <laughs> Kafam ağrıdı. Ah be. Dünya varmış. Videonun sonuna geldik. Şurada da geçelim de öyle. Burada şeyler vardı. Yeter mi sence? Şurada videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bitirdim. Yes, o yüzden sevindim. Sevindim arkadaşlar. Bir tane dahakine görüşmek üzere. Dediğim gibi 3 like istiyorum. 3 like. 3 like istiyorum. Lütfen atın arkadaşlar. Atarsanız bu geometri taşın ve bu modun sessiz hali gelecek. Ve yenilmeden bitirmeye çalışacağım. Sessiz sessiz. Bitirdiğimde konuşmaya başlayacağım. Şimdi şu köprüden geçeceğim ve videonun sonuna geleceğim. Evet. Sessiz sessiz konuştum. Anlayanlara tebrikler olsun. Baba baba. Sonunda ya. Hı. Bir dahakine ne zaman gelir bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdi şu oyundan çıkalım. Bakın adı. Bakın şurada. Altta. Geometry Dash Lite. Light'ı da söylemedim ama Geometry Dash yazsanız yine çıkar. Geometry Dash Lite yazsanız yine çıkar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşmek üzere. Bay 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 bay.